Games oynayacağız. Girdiğimiz gibi başladı yeni bir şey. Yani. Lan
Elmas.
Elmas!
abi geç kaldık.
Ya alıyordum ya.
Ben aldım.
Sen mi aldın şerefsiz?
Hı hı.
Benim elmasımdı o. Neredesin lan sen?
Altınlarım gitti benim.
Abi öldüysen döveyim seni.
Canlarım gitti altınlarım. Ya chest, chest açılmadı.
Hop.
Neredesiniz?
Emi arkandayım.
Korkuyorum. Ben korkuyorum. Tugay gel. Tugay. Tugay.
Neredesiniz?
Gel Tugay.
Ark bak buradayım.
Tugay. Hemen. O pislik.
Aa, sizi koruyorum.
Oh.
Pislik. Uy.
O pislik abi konuşmazsan sevinirim.
Ya gebertiyorum. Adamları kesin. Uy.
Ha oldu.
Oğlum şunu öldürün.
Zlatan ben onu geberteceğim.
Zlatan sıfır yedi. Zlatan geber. Geber Zlatan.
Sen zırh yayı böylesin.
Aynen. Ben de fazla zırh var.
E bir tane zırh var kafasında zaten.
Ay zırh yayı demiştim mesela.
Uy. Şerefsiz yemek.
Ben atı yapıyorum.
Aldım. Taş kılıç.
Ya alamadım taş kılıcı, ver bana bir şey.
Aa önümüzde hemen adam var.
Gelin gelin. Ya gelin keselim şunları. Ama önce şu chest'e bir şeyler koyuyorum, alın.
Gel.
Bak şuraya koyuyorum.
Dur koyma koyma.
Al al al. Koydum. Al. iki tane taş kılıç var.
Ana kaç tane?
Alın o chest'i. İki tane taş kılıç var.
Tamam aldım.
Hadi.
Açamıyorum chest'i ya. Ömer sen al iki taş kılıcı da bana ver. At.
Ha, bir tane var.
Oo, diamond'ım var. Diamond'ım var beyler.
Benim de var.
Ömer diamond kılıç yapak mı? Bende stick de var.
Taş kılıç attım. Ya biri vuruyor. Biri vurdu.
Lukan. Aha tamam Emir, ben seni koruyorum.
Emir ben.
Lan üç, iki buçuk canım var.
Luhan diye biri.
Oğlum chest'ler de açılmıyor.
Ömer tamam, Emir'i koruyoruz.
Tamam Emir.
Sen bizim...
Ha pardon sana vurdu.
Ah pislik. Ha yemeği.
Görmedim ben. Ay lan abi.
Aa bak su tozlukta yemek var.
Abi şeyleri kırıyorum sana vuruyorum.
Hani nerede? Chestlere bakın. Artan bir şey var mı diye. E
Ana beni öldürecek.
Emir dur.
Bartomik geri git.
Ha, kaç kaç kaç.
Lan ne oluyor? Çıkın, ben onu öldürürüm.
Bartomik geri.
Ya Emir geri çık. İki buçuk
Ben
Emir geri.
kalbim var.
cesaretliyim.
Birazdan öleceksin gördün.
Ya o açılmıyor chest ya. Üf. Gelsene.
Oğlum bende diamond var. Ömer diamond'ını versene.
Biri bana vursun, biri bana vurmasın hatta.
Abi ay sen ver.
Ya oğlum ne kadar şeysin ya.
İlk bana çıktı.
Ömer vurayım mı sana?
İlk sana çıktı.
Vurma. Evet bana çıktı sonra.
Ömer git adamın yanına vurayım.
Hayır vurma.
Bak sen envantere Ömer, bir şey olmaz hadi ya. Diamond var mı?
Var tabi. Ana adam yere düştü.
Adam. Ya öf işte.
Gerizekalı. Öf ya boşuna gittik o kadar.
Aynen.
Ya biri bana bir şey atsın.
Emir Artas please.
Abi chestler açılmıyor.
Al di gold Golden Axe istiyor musun? Bana bak, arkandayım.
İnsanlar insanlar.
Ya gel Gold Axe.
Hani at bir şey bana. At.
A abi.
Al, atıyorum.
Gore-Tex mi?
Emiteyim yazmış bir de.
Al attım. Bak şurada.
Hani.
Ağacın orada. Bak şurada şurada.
Hani lan?
Bak şurada.
Öldürdüm hemen adamı.
Aldın.
Aldım.
Hadi yürü.
Ya
Şurada.
Go go.
bana chest koymayın. Ben chest açamıyorum.
Ona test
Tamam biz sana atarız o zaman. Eşya. Oğlum ne yapıyorsun? İki buçuk kalbim var. Ya Emir.
Emir.
Nereye?
Baktım oranın içine chest olabilir diye.
Emir sen, sana bir yemek bulalım, direkt sana vereceğiz.
Var ki benim yemek.
Yesene.
Ve ya yedim.
Kaç?
Abi benim dört kalbim var.
Ha full müsün? Oy Ömer gel, neredesin ya? Bak uzaklaşma.
Yemek bul.
Diamond'ım var. Çok önemlisin.
Tamam gördüm bak adınızı.
Neredesin? Ben seni göremiyorum.
Kaç dakika olmuş lan? üç dakika olmuş lan.
Hı hı. Yukarı bak.
Lan gidemiyorum ha.
Bir yukarı bak abi, görürsün beni.
Neredesin? Göremiyorum.
Ha baya içime doğuyor.
Zaten yukarı bir...
Bay Tombik.
İç. Yani içime doğuyor, bu videoda bir şey olacak var ya.
Abi neredesin?
Aynen hepimiz öleceğiz.
Aynen.
Hayır öyle bir şey değil.
Biz tarafından katledileceğiz. Ben chest açayım dur.
Ah. Açtım.
Aa iron chest plate.
Aldım ben onu.
Stick.
Vereyim mi sana?
A atsana.
Stick! Ortaya!
Ömer
Diamond değil.
Al al
diamond diamond kılıç.
Sen ver.
attım. Attım Tugay.
Neredesin?
Gel gel.
Bana yardım göğsü.
Ya yürü git lan.
Diamond vereyim.
Oh varım. Hadi Ömer ya.
Tamam ver. Iron göğsü ver.
Tamam gel.
Ben neredesiniz?
Oğlum biz buradayız, hadi gel.
Ay gördüm.
Hadi oğlum ya.
Ver, ver iron göğsü, ben de diamond vereyim.
Al al. At.
Verme Ömer, sana dalarım.
Ömer. Emir sana veririm diamond kılıç.
Verme. Bana demir baltayı ver.
Tamam atarım.
At, atma şimdi.
Of iki diamond. Gel gel.
Ben ortaya gidiyorum.
Iron balta. İsteyen.
Ben.
Ben.
Al. Oğlum al Emir, attım şurada. Bak şuraya attım.
Abi benim kalbim yok.
Ya oğlum bekle.
Kalbin mi yok?
Ana adam.
O. Lan benim savunacak bir şeyim yok. Beni koruyun.
Al gel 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 Tugay, atıyorum çabuk al. Atıyorum.
At.
Attım.
Aha adam orada bak.
Çabuk al onu.
Ömer sen arkada kal, benle Emir giriyoruz.
Tamam.
Tamam giyeyim.
Bu nasıl bir adam ya?
Ay Emir vardı.
Aha uçtu adam.
O yemek çıktı.
Alamadım ki.
Hadi Ömer ye.
Ne?
Ha.
Çıkmadı.
Adam nerede?
Aldım aldım.
Hadi beyler ben ortaya girip diamond kılıç yapıp geliyorum.
Adam nerede?
Aldık aldık.
Aldınız mı?
Hı hı.
Ya ben o kadar vurdum. Benim sayemde aldınız.
Zaten sen aldın.
Ben mi aldım?
Ne?
Oğlum neredesiniz hadi ortayı bulmamız lazım.
Benim haberim yok kanka.
Aha orta.
Kanka. Orta, <laughs> aha orta.
Çok kıymetli.
<laughs>
Hadi hücum. O ortada iron chest plate adam var.
Ben ben gideceğim o adama.
Bende de var.
Hadi bekleyin bekleyin teker teker.
Oğlum hiç tırsmıyorum şu an.
Bekle ben bir diamond kılıç yapayım da.
Ben bakayım şu chest'e. Oha, chest'ler yenilenmiş.
Oh, yemin et.
Ana. Yemeği oyan bana versin.
Vallahi yeniden.
Pot. Oğlum. Kek koydum. Kek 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 değil.
Aynen. Oğlum el müthiş gidiyor ya. Süper bir oyun. Evet arkadaşlar.
Kafama göre alıyorum şu an. Neyim neyim neyim.
Ayin ayakkabıyı oyan var mı?
Yok.
Bunu al.
Oğlum bende hiç zırh yok ya. Oğlum deri zırhlarım var ya. Biraz verin.
Bak o zaman. Seste ay yanlışlıkla vurdum.
Ya oğlum ya ne vuruyorsun ya?
Yemek var.
Ben çok ben çok güçlüyüm şu an.
Döverim ben seni çocuk. Oğlum bana bir iron chest plate verin ya.
Yok yok.
Veya bir pantolon.
Pantolon herkes yerde.
Lan! Elimdeki eşyalar gitti.
Bak Emir'in kaç tane pantolonu var. Sığmıyor ondan.
Hayır oğlum ya, iron iron.
Iron.
Ayin yok abi.
Iron benim üstümde var.
Ya verin ya.
Abi sen tein veyi.
Aha oldu.
Sana zincir vereyim.
Ya zincir al.
Aa yukarıda adam var.
Bakayım.
Yemin et.
Orada değil ya.
Ol işte ya. <laughs> Ben de bakıyorum oraya.
Ya chain. Chain almam lazım benim. Chain var mı?
Emin var pantolonu.
Gel.
Ay
Chain ver.
Ya ben gereksizleri orada chest'e koyacağım Tugay.
ay abi. Abi ay.
Aa chain bot.
Açıyorum şu chest'i oraya koyuyorum. Gereksiz. Ay alıyorum ya yanlışlıkla. Al bunu al.
Koy at at atın biriniz.
Atı, atıyorum al al.
Ben teslim değil.
Atmadın.
Attım. Şuna şuna. Şu.
Oğlum aranızda en, en iyi zırhı olan Emir'i bilir.
Ha aldım.
Çünkü eşit zırhlarımız.
Pantolon yok. Ha var. Oh.
Oğlum senin daha güzel Ömer.
O
Ama ama en güzel.
Gelin arkamdan gelin.
yo aynı. Ana! Adam adam dayak mı ya?
Yok oğlum ya hiç gitme uğraşma.
Nerede? Ben de alacağım.
Ya e, Emi derme Emi.
Oğlum iki kişiler ya, biz üç
Ne?
Emi a, Emi bunu
kişiyiz yetmiyor mu?
Neredeler?
istiyor mu? Emi bunu istiyor mu?
Neyi?
Var ki bende.
Niye kullanmıyor?
Evet şey golden daha iyi vuruyor ya ama daha çabuk kırılıyor.
Yo.
Evet. Daha çabuk kırılıyor ama.
Öyle mi?
Aynen. Ya oğlum bekleyin, Diamond
Video çekiyorsun değil mi?
Çekiyorum.
kılıç.
Oğlum bir bölüme gidecek video.
Oğlum bekleyin bak, ortadan uzaklaşmayın, ortadan chest arayın.
yedi dakika olmuş. Lan ha.
Bak tuzaklar olabilir.
Evet arkadaşlar, bugün Minecraft.
Bak şurada var kırmızı.
Gemiye gidelim hadi gelin.
Hakan abi.
Hayır hayır ya.
Abi gidelim.
Emir.
Hayır gi gi giyilmiyor merdivende.
Oy lav var, lav var.
Şurada bir yer var.
Lav var.
Lav var aynen.
Lava düştüm.
Yemin et.
Yok lan yok, şaka yapıyorum. Emir arkamda.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi
Abi ya.
Hakan abi susar mısın?
bugün
Bu da Emir'in abisi.
Ya abi.
üç genç kardeşimiz Minecraft için canı vermeye razılar.
Ya abi. Adam var.
Aha adam. Üf.
Hani?
Adam görünce çok şaşırıyorlar gördüğünüz
Ya abi. Lan
Ya aha
gibi.
deathmatch.
deathmatch. Adamı alın. Ah.
Ben benim daldığım adam buydu zaten.
Ah. Atlama lan, atlama ya.
A abi ne vuruyorsun ya?
Atlama lan.
Emi ne vuruyorsun?
Ya ben sana vuruyorum.
Evet.
Aa sana mı vurdum?
Lan üst, lan üst.
<laughs> Tugay şaştı.
Lan ben de düştüm.
Adam nerede?
Ya öldüm ya oğlum, ne vuruyorsun?
Ya kim vuruyor?
Aa ben ben kazandım.
Lan ben düştüm geberdim. Biri bana vurdu.
Aynen. <laughs> Ne oluyor ya?
Ben kazandım.
Bu neydi? yedi dakika oldu.
Ya ben
Tamam.
sekiz
Evet
kazandım oğlum.
dakika.
arkadaşlar.
Bu kadar mı olsun?
Ben kazandım.
Efendim anne.
<laughs>
Tamam hadi görüşürüz ya.
Ben kazandım.
Var mı diye arayan ilk anne. <laughs>
Hayır ben de öldüm.
Ya.
Tamam bu kadar olsun.
Evet arkadaşlar güzel.
Video bu kadar mı olsun?
Evet arkadaşlar güzel videoda daha beraberdik.
Hadi bay bay gençler.
Oğlum güzel bir eldi ya.
Çok güzeldi bu ya.
Hakan abi senin sesin yüzünden.
Bir
Fena değildi yani.
Evet arkadaşlar, bugün Minecraft Total Card.
şey olmaz ya. Ya tamam abi sus Allah'ını ya.
Total kart.
<laughs> Minecraft tutar.
Yani yemeği koymuyorum.
Lan hadi bitiriyorum.
Oğlum. Aha.
Lan dur. Tamam.
Solar Force diye bir yeni map
Tamam.
Ana bir daha bir daha.
var.
Gireriz.